Peki ana yemekte ne yapacaktık? Nefis bir tavuk sotemiz ve ona harika patates çanakları eşlik edecekti. E, malzemeleri gelsin o zaman. Nefis bir tavuk sote yapacağız ve ona çok lezzetli patates çanakları eşlik edecek. Peki malzeme olarak neyim var? Bu tavuk soteyi mutlaka not edin. Çünkü yemeğiniz olmadığı anda hayat kurtarır. İçine iri doğranmış tavuk kalça etleri var. Parantez açıyorum, göğüs değil. Mutlaka kalçadan doğratın ve şu büyüklükte olsun. İri iri. Kırmızı soğanım var, kapya biberim, yeşil biberim, domates salçam, domates rendem. Bu ana tavuk sotem için ve bir de ben çok seviyorum diye istiridye mantarı ekleyeceğim. Kültür mantarı ile şu an marketlerde aynı fiyatta. O sebeple rahatlıkla alabilirsiniz. Patates çanağım içinde ekrana gelen listede haşlanmış patatesim, kaşar peynirim ve sütüm var. Buna sevdiğiniz bütün taze otları ve baharatları ekleyebilirsiniz. Benim şu an arkada biraz taze soğanım, biraz maydanozum var. Bir önceki yemeklerden artan. Ben hepsini ekleyeceğim. Birazcık da kuruttuğum şöyle mis gibi biberiyelerim var. Ondan da koyacağım. Bunu detaylı olarak yazmıyorum çünkü damak zevkinize, hayal gücünüze göre her şeyi ekleyebilirsiniz. Bir de bunları fırına göndermeden önce çok basit, çok lezzetli bir sos yapacağız. Onun için de yine salça ve domates rendesi kullanacağım. Birazcık da suya ihtiyacım var. İşe neyle başlayacağım? İşe tabii ki tavuk etleriyle başlayacağım. Ben tavamın altını da açıyorum. Artık herkes biliyor niye? Döküm tavalar çünkü. Geç ısınıp geç soğuyor. İçine şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Ve hemen tavuk etlerini göndereceğim. Et, sebze ne sotelerseniz soteleyin şu sesi duymanız gerekiyor. Tavuk etleri burada sularını bırakıp çekene kadar pişecek. Ocağın altı da sonuna kadar açık. Asla kısmıyorsunuz. Yoksa tavuk etleriniz sularını kaybeder. Bir yandan da sosu yapacağım ki aradan çıksın. Sos tavamın da altını açtım. Azıcık ısınsın. Burada da parça parça bütün tarifleri anlatmaya özen gösteriyorum. Ama programdan hemen sonra videolu olarak tüm tariflerimize YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Ve tüm sorularınızı bu programda ne yemek pişsin, ne görmek istersiniz hepsini bana Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den yazabilirsiniz. Bütün sorulara tek tek bizzat ben cevap veriyorum. Arada tabii gözden kaçanlar olabilir, kusura bakmayın. Ama hepsi cevaplanıyor. Bütün tarifleri de En kolay ve olabildiğince ekonomik haliyle uygulamaya özen gösteriyorum. Ben sosta biber salçası kullanacağım. Daha güzel oluyor bence ama tercihi size bırakıyorum. Salçayı kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Salçam güzelce kavruldu. İçine yine domates rendemden ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırın. İki malzeme birbirine geçsin, özleşsin. Şimdi bunu birazcık suyla açacağız. Neden? Çünkü fırın için oldukça koyu bir sos oldu. Yavaş yavaş karıştırıyorum. İstediğim kıvama gelince kendime dur diyeceğim. Şimdi tekrar suyumu ekliyorum. Evet, gayet güzel oldu. Genelde fırın yemeklerinde salçalı sos hazırlarken çiğden sulandırıp döküyorsunuz, biliyorum, gözümden kaçmıyor. Ama yemeğinizde böyle bir salça tadı olur. Bence o olmamalı. Şimdi sosuma bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Biraz da karabiber ilave edeceğim. Yine bir yarım çay kaşığı kadar. Şöyle karıştırıyorum. Kaynadığı anda da altını kısacağım. iki dakika yeterli. Bakalım tavuklar nasıl gidiyor? Sularını bırakmaya ve çekmeye başladılar. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde pişen tavuk inanın bana lokum gibi olur. Asla sertleşmez. Sosum kaynayana kadar patates çanaklarına geçmeden önce de hemen istiridye mantarlarını hazırlayalım. Kesinlikle küçük doğramıyorsunuz. İri iri. Dikkat ederseniz bütün malzemelerimiz iri. Tekrar hatırlatalım. Arzu edenler kültür mantarı da kullanabilir. Sert kısımlarını ayırdım. İrice doğradım. Şimdi tabağı, aynı tabağın içine alıyorum. Geldik patateslere. dört beş adet haşlanmış patatesim var. Yaklaşık ağırlığı kabuklarıyla beraber yedi yüz elli gram oluyor. Bir çift eldiven takmam lazım. Patates ezicimi de aldım. Önce küçük bir bıçak yardımıyla şöyle onları bölüyorum. Burada çünkü beklerken biraz soğudular. İşimi kolaylaştırmak istiyorum. Ne kadar sıcak yaparsanız o kadar daha kolay olur. İçine kaşar peynirini ilave ediyorum.
Tabii ki tuz. iki çay kaşığı yeterli. Biraz karabiber. Patatese karabiber çok yakışır. Rahat kullanabilirsiniz. Ve yine biraz şöyle bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber. Bence biraz daha ekleyelim. Bir yandan da mutlaka tavuklarınızı kontrol edin. Ve size bahsettiğim biberiyeler. Onları da ekledim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da sütüm var. Çok fazla eklemeyin, çanak yapacağız. Katı bir karışıma ihtiyaç duyuyorum. Şimdi dikkatlice bunları ezeceğim. Bütün malzemelerin iç içe geçmesi ve bir araya gelmesi gerekiyor. Bütün parçaları ezdikten sonra size az önce bahsettiğim tarifte yazmayan yeşilliklerimden şöyle bir tutam maydanoz, bir tutam da taze soğan ekliyorum. Bunlar da yanımda dursun ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Rengine bakın, yeşillikleri istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Şöyle biraz daha ekleyeceğim. Patatesim hazır. Geldik tavuğun başına. Gayet güzel renk değiştirdiler. Hemen içine önce mantarları ekliyorum. Çünkü bunlar da sularını bırakıp geri verecek ve mantar da aynı tavuk gibi yüksek ateşi sever. Çanakları hazırlamaya devam etmeden önce size mantarların suyunu göstermek istiyorum. Bakın bunu bırakıp çekmeleri gerekiyor. Çünkü o zaman onlar da et gibi olacak. Ocağın altı da sonuna kadar açık. Çanaklar için kullanacağınız bir fırın tepsisi alın. Kıvamınız aynen bu şekilde olmalı. İstediğiniz kadar küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Önce toplarımı hazırlıyorum ve fırın tepsime yerleştiriyorum. Patates toplarım hazır. Ellerimi de güzelce yıkadım. Hafif nemli, onlara boşluk açacağım. Ama önce şöyle bir tavuk etlerine bakalım. Mantarlara bakalım. Hepsi güzelce sularını verdi ve çekti. Şimdi onlar için bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Diğer baharatları en son ekleyeceğim. Peki şimdi sırada ne var? Ocağın altı hala en yüksekte belirtelim. İri doğranmış kırmızı soğanlar. Burada minik minik artan sarımsaklarım vardı. Ben onlardan minik oldukları için üç dört diş ilave ediyorum.
Tekrar güzelce karıştırıyorum. Tekrar ellerimi ıslattım. Eldiven kullanmayacağım, yapışıyor. Parmaklarımla ortalarına çukur açıyorum. Aynen bu şekilde. Hepsine sırayla dikkatli bir şekilde çukurlar oluşturuyorum. Patates çanaklarım hazır. Sosum da hazır. Sotem oluyor. Bunu hemen sosumun yanına alıyorum. Bakalım burada işler nasıl gidiyor? Gayet güzel gidiyor gerçekten. Şimdi soğanların üzerine hemen yeşil biberleri ekleyeceğim. Bakın bunlar da iri doğranmış. Şimdi tavuk sotelerime kapya biberlerimi ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi biberler için de yine tuz, karabiber ekleyeceğim. Karabibere bence bu tarifte kesinlikle cömert davranın. Ve tabii ki kırmızı toz biber. Tam böyle rengi değişmeye başladığı anda domates rendemden ilave ediyorum. Az önce söylediğim gibi domates rendem gayet başarılı olduğu için salça eklemedim. Hem domates rendesinin tarifine, hem bugünkü tariflerimize ve daha önce ne yaptık her şeye tek tıkla YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Sizin de tarifiniz bu mutfakta yer alsın. İstiyorsanız ne pişirelim bana yazın. Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den ve pek tabii ki bütün yorumlarınızı da bekliyorum. Çok lezzetli tavuk sotem hazır. Patates çanaklarım zaten hazırdı. Sosum burada ve üzeri için kaşar peyniri. Şimdi tek yapmam gereken bu çok lezzetli çanakları doldurmak. Burada sizler için altı tane yapacağım. Bir tepsi daha hazırladım. Onu da burada biz yeriz. Şöyle kendime güzel bir yer açayım. Tüm çanakların içine arzu ettiğiniz kadar doldurun. Patates çanaklarının üzerine de yine biraz kaşar peyniri ilave ediyorum. Bu tamamen tercihe bağlı. Arzu etmiyorsanız koymaya da bilirsiniz ama güzel oluyor. Şimdi hazırladığım sostan tepsimin dibine, patateslerin üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum.
Hafif bir sallayın mutlaka, sos tepsinin her yerine eşit olarak yayılsın. Şimdi bunlar iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında peynirler eriyene kadar pişecekler. Bu sürede yaklaşık hatta maksimum altı sekiz dakika sürecek. Fırından mis gibi kokular geliyor ve patateslerim beni al diyor. E hadi alalım o zaman. Fırından çıktıklarında aynen böyle görünecekler. Yalnız servis yapmam için birkaç dakika soğumaları gerekiyor. Hala çok sıcak oldukları için dikkatli bir şekilde almam gerekiyor. Ancak şöyle bir şey yapmanızı öneriyorum. Tabağın her yerine patatesi koymadan önce ince kıyılmış maydanoz serpin. Sonra dikkatli bir şekilde ellerinizi yakmadan patatesinizden alın, tabağın ortasına oturtun. Ben biraz servis için sostan ayırmıştım. Şöyle bir köşesinden tabağıma akıtıyorum. Bence bu da gayet havalı oldu.